Ben de özledim eski günleri. Çocukluğumda belki daha güzeldi hayat. Yediğimiz somun devamlı olurdu bayat. Köyümüzden Kıpık Halil çok oynardı kayat. Ben de özledim eski günleri. Köyün bir bey babası vardı, hoya çekerdi. Ali Barut geliyor deyince çocuklar hep kaçardı. Dervişoğlu tarlaya tohumu iyi saçardı. Ben de özledim eski günleri. Kara Hasan derlerdi, köylerin kırık çıkık doktoru. Koca Götacı derler, kimseye karışmaz pak duru. Murat Sayın prensipliydi, çok sert duru. Ben de özledim eski günleri. Tombili köyün bakkalıydı, ona saygıya dururduk. Hayvanlar hastalandığında Karabacı'ya sorardık. Ramazan ayı girdiğinde Fişli Hoca'yı arardık. Ben de özledim eski günleri. Köyün Bekir ağası var, saygın, sessiz, sade bir kişi. Durali'nin Nuruş vardı, lafla bitirirdi işi. Koca Musalar çok iyi insandı, saf bir kişi. Ben de özledim eski günleri. İnce dayımız vardı. Hanımına öfkelenince eşeği döverdi. Çil Halil derler, kızdığında ona buna söverdi. Kapılı'nın İsmail kendi işini yapar, koyun güderdi. Ben de özledim eski günleri. Hazirat vardı, yolca gider, belce gelirdi. Koçoğlan'ın kepirde kara kavunu yenirdi. Hafızoğlu'nun kokulusu vardı, ona herkes binerdi. Ben de özledim eski günleri. Çoban Ramazan derlerdi, hayvanlara yapardı ayı aşısı. Dokuz dayı köyün seymancı başısı. Şerifa da topak, taş, yapı ustabaşısı. Ben de özledim eski günleri.
Karabacaktı köyün Nasrettin hocası. Köylüler onu iyi tanır, genci kocası. Oğlu Yasin'in başı gülmedi, yürek acısı. Ben de özledim eski günleri. Babam derdi, çayı iyi olur, terzi kuyusundan getirin suyu. Dede Bey derler, şimdiki filmlerde tıpkı Ali Şen'in huyu. Pelitçi Kamil derler babama, Eşme köylü oğlundandır soyu. Ben de özledim eski günleri. Koca Musa bir oturuşta yerdi 5 kilo lokumu. Şakkali'nin arpa ekmeğindendi has unu. Deşdivan korkmuş direkte görünce asılı donu. Ben de özledim eski günleri. Köylü kurtuldu karapatos çıkınca buğday başağını ezerdi. Comburt Halil kiremit çatı yapmaktan gariplikten bezerdi. Deli hacılarlı Koca Ahmet cebinde kaşık gezerdi. Ben de özledim eski günleri. Karagötün Hasan kolunda ceket gezerdi. Alişen, gevdireceksin kızım, sıkı tut derdi. Çobanın azığı, peynir, kuru ekmek, soğan yerdi. Ben de özledim eski günleri. Hacı Ömer mahallenin imamı vardı. Hökereklenirdi bir andan. Hüseyin Avni avcıydı. Tavşanı vururdu damdan. Efe Kamil vardı. Sür oğlum Veysel derdi yandan. Ben de özledim eski günleri. Halil hocalar, Omar hocalar, Çelikler kendi halinde yaşar. Sabah olunca herkes işe gedikten aşar. Patron kendi hayatından çıkmaz, oturarak coşar. Ben de özledim eski günleri. Koparan Mustafa derlermiş, küsleri barıştırır. Okuma yazma bilmeyeni, darda kalmışı feraha ulaştırır. Efe Kamil de pazara giderken traktör yarıştırır. Ben de özledim eski günleri.
Yolun üzeri musluk dediğimiz yer asfalta bakardı. Köylüler orada acır, kavun, karpuz satardı. Hacı Ağa bıçağı eline alıp yan bakarak nara atardı. Ben de özledim eski günleri. Buraloğluyum, çocukluğumda gördüm bunları ben. O zamanki sevgi, muhabbet şimdi olmuyor. Neden? O devir böyle geçmiş, bu şiirimi oku, yaşa sen. Ben de özledim eski günleri.